Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl bilgisayarınızı hızlandıracağınızı öğreteceğim. İlk önce burada Ccleaner Free var, bedava yani. E, bedava indirebilirsiniz gezginlerden. Burada Ccleaner yazıyor, yani temizlik diyor. Analize basıyorsunuz. Analize bastıktan sonra analiz yapmaya başlıyor. Yüze kadar doldu. Bu kadar şey varmış şimdi. Bunları alıyorsunuz. Temizliğe başla diyorsunuz. Birinci yöntem bu. Ccleaner ile ilgili. Hemen e, dolma dol, dolsun diye bekliyoruz. Ben daha dem-, biraz önce yaptığım için çabuk bitiyor tabi. Temizliğe başla diyorsunuz. Temizlendi zaten. Temizliğe başla demiyoruz artık. Temizlendi. Bazen tekrar basabilirsiniz. Daha temiz olur belki, bilmiyorum tam. Kayıt defterine basıyoruz. Şurada dört tane kare olduğu yere basıyoruz. Sorunlar için tara diyoruz. Burada da yüze kadar bekliyoruz. yüze kadar, e, analiz etmesini bekliyoruz. Burada bilgisayardaki hataları falan belirleyebiliyorum. Bu da birinci yöntemden sayılır. Çünkü Ccleaner ikisi de. Artık doldu. Hemen burada sorun bulunamadı diyor. Sorun, ben de adım yaptığım için sorun bulunamadı. Eğer sorun bulunsaydı eğer şurada seçili sorunları çöz diyor. Oraya basıyorsunuz. Sonra, e, sorunları çöz diyorsunuz. Bitiyor işiniz. Sonra kapat deyip her şeyi kapatıyorsunuz. İkinci yöntem, şu başlat kısmına çalıştır yazıyoruz. Çalıştır yazdık. Çalıştır açıldı şimdi. O aç dediği yere yüzde işareti. Açıldığı yere yüzde işareti.
Yüz, pardon. Yüzde işareti, he, büyük harflerle temp temp yine yüzde işareti yapıyoruz. Sonra tamam deyip o, o klasöre giriyoruz. Sonra buradaki dosyayı silmeye çalışıyoruz. Ama ben daha demin yaptığım için şu an boş kötü şeyler yok. Bunların hepsini siliyoruz. Bilgisayarda boş kullanılmayan şeyleri siliyor. Siliyoruz. Sonra her şey bitiyor zaten. Bizi izlediğin, beni izlediğin, beni izlediğiniz için iyi, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.